Hocam, dumping sendromu nedir?
Dumping sendromu yemek yedikten sonra yiyeceklerin, özellikle şeker oranı yüksek yiyeceklerin mideden ince bağırsağa çok hızlı bir şekilde geçmesiyle ani ve fazla miktarda insülin salgılanmasına bağlı hipoglisemi, yani kan şekeri düşmesi sonucunda oluşan klinik bir durumdur. Sıklıkla gastrik bypass hastalarında karşımıza çıksa da nadir de olsa tüp mide ameliyatı sonrası da biz görebiliyoruz. Yemekten sonra on ila otuz dakika içinde görülüyorsa biz buna erken dumping, eğer bir ile üç saat arasında görülüyorsa geç dumping adını alıyor. Bazı hastalarda hem erken hem de geç dumping bir arada olabilir. Yemek sonrası karında şişkinlik, mide bulantısı, kusma, karında kramplar, ishal, yüz bölgesinde kızarma, baş dönmesi, sersemlik, hızlı kalp atışı ve güçsüzlük görülebilecek yakınmalardır. Bu tür yakınmalarınız varsa mutlaka doktorunuzla iletişime geçin.